Düşünebiliyor musunuz? Yani şu anda çatısı tamamen tükenmiş, çökmüş. Adeta yamalı bir bohçaya dönmüş. Bütünlüğü kaybolmuş. Günümüzün kavramsal manada hiçbir ihtiyacı karşılayamayacak bir hale gelmiş. Bakın Betül Hanım, şu anda biz yakın zamanda bir kanun düzenleme yaptık. Kripto varlıklar düzenlemesi. Bu kavram son 10 yıldır gündemimizde yani kripto varlık. Ama anayasamızın yazıldığı tarihlerde buna benzer hiçbir kavram yoktu. Ekonomik ve iktisadi bir kavram yoktu. Şimdi yapay zeka uygulamaları, bakın şimdi araştırma komisyonunu kurduk bugün. İnşallah meclisimiz bir araştırma komisyonuyla yapay zekanın avantajları, faydaları, varsa riskleri, bize getireceği olumsuzluklar varsa bunların belirlenmesi, alınacak tedbirler varsa bunların araştırılmasıyla birlikte böyle bir çalışma yapılıyor. Bu çalışmayı da inşallah iyi bir düzlemde şeye koyacağız önümüzdeki dönemde ve aziz milletimize de hediye etmiş olacağız. Anayasa da böyle bir şey. Şimdi anayasa dediğim gibi bu kavramları bile artık karşılığı yok. Yani yapay zeka dedik, kripto varlık dedik, dijital sistemler dedik, artık uzay dedik, siber güvenlik dedik. Yani bambaşka kavramlarımız var. Yani bu kavramları bile karşılamaktan çok böyle uzak bir metni toplumsal sözleşme olarak ne kadar daha taşıyabiliriz? Soru bu. Toplumsal sözleşmelerdir anayasalar. Çatı kavramları ihtiva ederler ve içinde diğer kanun düzenlemelerle beraber bunları siz günün değişen, gelişen, farklılaşan koşullara göre de hayata sunarsınız kanunlarımızla ve diğer yönetmeliklerimizle beraber. Ama şimdi anayasamıza baktığımızda bu kaybolmuş durumda. Bazı maddelere o kadar kötü bir metinde yazılmış ki yani vesayet anlayışı çok her şeyde sinmiş durumda. Yani vesayet zihniyeti, vesayet ruhu her bir maddesine bazen öyle bir sinmiş ki yani şu anda bakıyoruz bazı kanun maddeleri iptal ediliyor Anayasa Mahkemesi tarafından. O anayasa metinlerine atıfla iptal ediliyor. Burada böyle bir kavram yok. Burada sınırlandırmış. Dolayısıyla anayasaya aykırılık var, boşluk var gibi böyle bir iptal gerekçesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla bizim önümüzdeki dönem toplum ihtiyaçlarına bugünün koşulları içerisinde cevap verecek sivil, demokratik, çoğulcu, katılımcı bir anayasayı mutlaka ama mutlaka aziz milletimize hediye etmemiz lazım. Bunun için imkan var. Ben umutluyum açıkçası. Samimiyetle herkes bütün beklentisini, ihtiyaçları doğru bir şekilde konuşulduktan sonra Ben olmaması için bir sebep görmüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de bu diyalog zemin içerisinde önemlidir. Siyasi partilerin birbirleriyle diyalogları iyi olmalıdır. Beklentileri samimiyetle birbirlerine çok net ifade edebilmelidir. Yani ülkemizin buna gerçekten hem ihtiyacı var hem de bundan sonraki sorumluluk alanımız da bunu aslında besliyor.
Evet.
Yani bunu yapmamız lazım. Ben de anayasa başlığında inşallah iyi bir sonuç alacağımızı önümüzdeki dönem açısından. Çünkü artık diğer muhalefet partileri de artık görüyor ki bu toplumsal sözleşme olarak bu anayasayla bizim artık gelecek yüzyıla, Türkiye'nin ikinci yüzyıla taşıyabilmemiz, güçlü, müreffeh ekonomik altyapısını ve üst yapısını her yönüyle tamamlamış, gayrimilli hasılası çok ciddi şekilde büyümüş ve her bir ferdimizin ekonomik refahı artırılmış bir şekilde ulaşmamız yeni bir anayasayla mümkün olacaktır. İnşallah bu dönemlerde bunu büyük bir gayretle, samimiyetle çözeriz diye umut ediyorum.
Peki efendim, sizce anayasa için bir uzlaşı sağlanırsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha önce yapılan bir çalışma vardı. Komisyon kurulmuştu, yazım süreci başlamıştı, üzerinde mutabık kalınan pek çok, evet.
Birçok komisyonlar kurulmuştu, evet. 66 maddeye kadar hatta yazılmıştı, evet.
Oradan mı devam eder yoksa baştan mı başlar?
Yok, oradan yok. Bizim yani anladık ki geçmiş dönemlerde bir şekilde ortak komisyon, eşit temsil vesaire bu tür şeyler dönem dönem olmuş. Ancak bir türlü mesafe alınamamış durumda. Bizim artık sonuç alabileceğimiz bir yöntemi belirlememiz lazım Betül Hanım. Yani ben siyasi partilerimizde, grubu bulunanlarda ziyaretler yapacağız. Hasreten sonuç almaya yönelik nasıl bir yol izlememiz lazım? Bakın bizim samimiyette sonuç almamız lazım. Yoksa iş olsun, tamam ben katılayım ama herhangi bir işte yapmayalım. Buradan da bir sonuç çıkmasın değil. Bütün arkadaşlarımız şu hassasiyette olması lazım. Mutlaka sonuç almak için. Mutlaka ama mutlaka biz yeni bir anayasaya, çok affedersiniz, yeni bir anayasaya kavuşmamız için yöntemimiz ne olmalı?
Estağfurullah. Dün hava çok soğuktu.
Nasıl bir yol izleyelim? Yol haritamızı nasıl inşa edelim? Bunu mutlaka bizim planlamamız lazım, belirlememiz lazım. Bundan sonra inşallah ondan karar kılar ve iyi bir mutabakat sağlarsak yol ve yöntem açısından inşallah kısa zamanda da arzu edilen metne ulaşılır ve aziz milletimizin onayına sunulur. Benim amacım aynı zamanda da tabii biz çoğulcu, katılımcı, sivil, demokratik bir anayasadan bahsediyoruz. Mutlaka meclis başkanlığımızın bünyesinde toplumun her kesiminin, Yani gazetecilerin, akademisyenlerin, sendikaların, işveren kesiminin, işçilerin, çalışan kesimin, emeklinin, kimler varsa, STK'ların, sivil toplum örgütleri, vakıfların bu konuda duyarlılık sergileyen, ilgisi olan kimler varsa tamamının mutlaka bir öneri olarak tekliflerini hazırlayıp sunacakları bir merkezde oluşturmamız lazım. Meclis de bunun için ana karargahtır. Yani Gazi Meclisimiz yeni bir anayasa sürecinde toplumun her kesiminden önerilerin toplanacağı bir merkezi, bir iletişim merkezini mutlaka oluşturmalı ve toplumun her kesimi de bu merkezle bilgilerini, görgülerini, tekliflerini paylaşabilmelidir ki Gazi Meclisimiz de anayasanın ana yapıcı ve teklif edici yeri olarak da bu mahiyette de en azından bu toplumumuzun her kesiminden gelen önerileri, teklifleri de ele almış olur, yararlanmış olur. Buradaki çıkan başlıklar toplumla paylaşılır. Bu da çok kıymetli, değerli bir çalışma olur inşallah.
Çok